Efendim tanıştırayım. Ateş Yasemin, Celal abimiz, eşi Perihan abla,
Şu ayıp ben.
eş, eş, eşi Süheyla ve Saadet Tey, Tey,
Tey, tey, tey.
teyzemiz.
Heh, teşekkür ederiz, sağ olun Muhsin'cim.
Efendim çok memnun olduk.
Biz de evladım.
Biz de.
Merhaba. Muhsin abi sen emin misin bu arkadaşların kirayı ödeyebileceklerinden? Çünkü ben e, bayanla karşılaştım. Hani tesadüfen hem hastanede karşılaştık hem dükkanda da kendisi bana yemek öğrencisi olduğunu söyledi.
Yemek öğrencisi değil, gastronom.
Takılma sen ona abi. Burçlara göre yemekler falan önemsiz. Yani sen bu arkadaşların evli olduğuna emin misin?
Niye sordun?
Ben şimdi bayanla karşılaştım da alyansı yoktu.
E, yeni evlendik değil mi hayatım?
Evliler yahu. Kapı gibi cüzdanları var.
Tamam işte canım, evlilik cüzdanı var, evliler tamam yani. Şimdi hanım kızımız öğrenci olduğuna göre evi siz geçindireceksiniz herhalde değil mi evladım?
Evet.
E, meslek neydi?
Mimar. İç mimar.
Ha iç.
Ya çocukluğumdan beri hayalimdir mimar olmak.
Ha ne güzel.
Vallahi ne güzel ya. Peki şey, yeni evli bir çift olarak böyle küçücük bir çatı katında banyosuz falan bir yerde yaşamak da hayaliniz miydi? İsim neydi birader?
Ateş. Sizin?
Demir.
Hmm, Ateş ve Demir. Demek ki iyi anlaşacağız sizinle. Şöyle söyleyeyim. Ee, biz aslında evden ziyade mahalleye bayıldık. Yani İstanbul'da kalmadı artık böyle sıcak komşuluk ilişkilerinin yaşandığı mahalleler.
Öyledir. Mahallemiz müstesnadır.
Kesinlikle. Evet, henüz stajyerim. Yani çok para kazanmıyorum. Ama eskiler ne güzel demiş. Nohut oda, bakla sofa. Yani sarayda da yaşasan, çatı katında da yaşasan... önemli olan en nihayetinde bir yastığa başını koymak değil mi?
Tabii.
Yani bir evi ev yapan metrekaresi değil, içindeki sevgidir. Biz böyle gördük büyüklerimizden.
Ya o kadar doğru söylüyorsunuz ki. Ama şimdiki gençleri anlamak mümkün değil. Ya hemen her şey birden olsun istiyorlar.
Ya değil mi? Değil mi? Ama biz öyle değiliz Perihan.
Ya çok affedersiniz. O kadar gençsiniz ki size teyze diyesim gelmedi.
Bizim ailenin kadınları böyledir işte. Minyon tipli, genetik.
Şahane. Ee, size Perihan diyebilir miyim?
Diyemezsin.
Harika. Ee, o zaman Perihan anne?
Tabii, tabii canım, tabii diyebilirsiniz. Neticede hepimiz aynı evde yaşayacağız.
Dur bakalım Perihan. Hani daha konuşuyoruz, belli mi olur?
E tabii yani siz kabul buyurursanız. Biz bu mahalleye gelir gelmez çok güzel insanlar tanıdık. Mesela ben çok severim antika eşyaları. Bu sokağın başında antikacı Em- Emin abi var.
Dayımız olur o bizim.
Belli. Belli. Yani nevi şahsına münhasır bir insan. Sözün özü biz geleceğe umutla bakan bir çiftiz. Yani hayata yeni adımlarımızı dayanışma ruhunun hala yaşandığı bu mahallede, bu çatı altında atmak, Levent'te soğuk bir rezidansın çatı katında atmaktan evladır. Ya biz bunu aramızda da konuştuk. Yani o rezidansı paranızla satın alabilirsiniz ama yani bu duyguyu satın alabilecek para henüz basılmadı.
Ya.
Ayrıca yani bu çatı altında eğer tabii siz de uygun görürseniz birlikte yaşayacağız. Yani sizin gibi böyle birbirine sıkı sıkıya bağlı bir ailenin yanında bu duyguyu tecrübe etmek yani bizim için paha biçilemez. Bilmem anlatabildim mi Demir kardeşim?
Ya o kadar güzel anlattınız ki. İyi anlattı Celal şimdi.
Ha, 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 Ateş Bey zaten imzaladı. Ateş Bey zaten imzaladı. Ateş Bey zaten imzaladı. Bir de sen okuyuver. Tamam dersen imzala. Bitirelim şu işi. Kaporası da içinde, ilk kirası da içinde. Hey!
Hey! Ne güzel söyledin ya vallahi bülbül gibi şakıdın yine.
Şimdi Ateş, birader benim bu mimarlıkla ilgili bir takım kreatif uygulamasyonlarım var. Onlara bir ara konuşalım ha.
Tabii tabii ne demek? Şuayb abi her zaman.
Tamam ben de.
Ee, çatı katı eşyalı olduğuna göre biz de diyoruz ki ufak tefek öteberilerimizi alıp taşınalım. Ne dersiniz?
Tabii tabii taşınabilirsiniz.
Yo, bir şartla.
Ne şart anne?
Biz altı aylık kirayı peşin istiyoruz. Vermezlerse çatı katını kiralayamazlar.
Anne ya yeni evliler. Celal bir şey söylesene.
Vallahi Perihan, annem haklı. Yani bizim de yaşadıklarımız ortada. E nerede kıt kanaat geçen bir aileyiz yani. Onun için size bir hafta müddet.
Ya bir haftada bu çocuklar o parayı nasıl toplasın?
Yani efendim ben altı ayda kazandığım parayı bir haftada nereden bulacağım?
Ya onu evlenmeden önce düşünseydin evladım.
Ya oğlum haklı.
Aynen yani. Hepimiz kıyakçılığın sonunun ne olduğunu biliyoruz.
Estağfurullah, ne kıyağı. Yani biz bir aylık kiramızı verdik sonuçta. Siz de bize bir ay zaman tanıyamaz mısınız? Değil mi Celal amca?
Anne, canım anne. Bak gel ortada buluşalım. Bir ay makul bence. Ya şimdi yeni evlenmişler, kırmayalım şunların hevesini.
Celal ne derse o olur.
İyi tamam. Bir ay olur. Ama bir ay içerisinde bu para gelmezse bu kapora da yanar, haberiniz olsun.
Benim komisyon hücresi de yanar.
Hiç sorun değil. Ee, o zaman anlaştık.
Yani.
Anlaştık.
Ee, biz iki saate eşyalarımızı alır geliriz. Çıkalım mı aşkım?
Çıkalım.
Hadi.
O zaman hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok memnun olduk efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yani baba ben bir şey diyeyim sana. Benim gözüm bu Yasemin tutmadı.
Benim gözüm ikisini de tutmadı.
Ha. Gelmiş bana mimarlıkla ilgili bir şeyler anlatacağım sana diyormuş. Kimsin ki sen?
Tamam işte ya. Bir ay içinde ne olacağını hep beraber göreceğiz. Bakalım. Perihan.
Ya gerçek aşksan?